İktidar Partisi'nin sayın belediye başkan adayı yaptığı seçim çalışmalarında çeşitli vaatlerde ortaya koymakta ve bu şekilde vatandaşlarımızdan oy istemektedir. Bu sayın adayın iddiasına göre kendisi belediye başkanı seçilirse İznik'te tarımcılığı dünya standartlarına yakalayacak ve çiftçilerimiz kazanacaktır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sayın belediye başkan adayına buradan birkaç soru sormak istiyorum. Sayın Başkan, altı yıl boyunca İktidar Partisi'nin değil de meclis dışında kalmış bir muhalefet partisinin ilçe başkanlığını mı yaptınız? İznik çiftçisi bankalara mahkum halde ve çaresiz şekilde ortada bırakılmışken aklınız neredeydi? İznik çiftçisinin malları yok pahasına satılırken ne işle meşguldünüz? Geçtiğimiz sezon ilaç kalıntısından dolayı bu konuda Sayın e, Ziraat Odası Başkanımız da burada bu konuyu daha teferruatlı bir şekilde biliyordur. Yüzlerce çiftçimize ceza kesildiğinde çok sık görüştüğünüz Tarım Bakanı'na çıkıp Sayın Bakanım, ilaç kalıntısı ile ilgili olarak hükümetin çıkardığı yasa İznik bölgesinde uygulanamaz. Çünkü bölgemizde meyve ve sebze karışık ekilmekte, bölgesel tarımcılığa geçilmeden uygulanması çiftçimiz için zulümdür dediniz mi? Ya da Bursa Milletvekilimiz ve Sayın Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'a hükümetin uyguladığı yanlış tarım sonucunda çiftçinin yüzde üç yüz gerilediğini, hasat zamanı kazanılan paranın maliyeti karşılamaz hale geldiğini ve çiftçinin bankaların adeta esiri durumunda olduğunu anlattınız ve çare aradınız mı? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Belediye Başkan adayı ayrıca iktidarları döneminde İznik'e beş yüz milyon lira yatırım yaptırdıklarından iddia etmektedir. Eğer bu para İznik'e gelip yatırıma dönüşmüş olsaydı, bugün hiçbir köyde tarımda kullanılacak su ile ilgili problem kalmazdı. Çiftçilerimiz ödeyemedik, ödeyemedikleri elektrik borçları yüzünden mağdur duruma düşmezlerdi. Damla sulama yapan çiftçilerimize yüzde elli indirim yapılması ile ilgili alınan Bakanlar Kurulu kararı İznik'te tartışma konusu olmuş ve bununla ilgili Sulama Birliği'nde toplantı yapılmıştı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Belediye Başkan adayı ilçe başkanı olarak katıldığı toplantıda bu konuyu çözeceğini ve çiftçinin zararının devlet tarafından karşılanmasını sağlayacağını söylemişti. Ancak aradan geçen zaman içinde de bu konuda olumlu bir gelişme maalesef olmadı.
Sayın Başkan adayı iki bin on bir yılında yapılan milletvekili seçimlerini kazandıkları takdirde İznik'i turizm alanı ilan et-, ettireceklerini ve bu yolla İznik'e büyük yatırımlar çekeceklerini de iddia etmişti. Bugün on yedi Mart iki bin on dört. Aradan geçen zaman içerisinde Sayın adayın iddiasını doğrulayacak bir çalışmaya maalesef şahit olamadık. Değerli misafirlerimiz, otuz Mart yerel yönetimler seçimlerinin Türkiye'miz, Bursa'mız ve İznik'imiz için hayırlı sonuçlanmasını temenni ediyorum.